Ben öğrendiklerimizi hatta şey yapsınlar. Hoş geldin aşılıyorlar. <laughs> Artık onu da sen al Akacığım. <laughs> Şöyle buyurun isterseniz içeri geçelim size kısaca çevirelim.
Günaydın tekrardan, hoş geldiniz.
Başka var mı? Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz. Ee, çok da güzel çeviriler olduğunu anlıyoruz. Ama tabii ben en azından şahsen bir yazarı kendi ana diliyle okumanın ayrı bir zevk olduğunu düşünürüm. O e, tadı, o hızı, o ahengi kendi dilinde okumanın ayrı bir zevk olduğuna inanırım. O yüzden sizler şanslısınız. Bugün olmasa bile en azından yarın Orhan Pamuk'un kitaplarını Türkçe, kendi ana dilinde de okuma imkanına sahip olacaksınız. Bence bu bile başlı başına Türkçeyi öğrenmek için bir sebep olduğunu düşünüyorum. Bir motivasyon olduğunu düşünüyorum. O yüzden sizleri de Yunus Emre'ye daha da fazla gelmenizi bekliyoruz bundan sonra da.
E, ilk defa geliyorum Yunus Emre e, Kültür Merkezlerine, işitmiştim ama takip edememiştim. Çok çabuk büyümüş. Şunu söyleyebilirim. İşte gençliğimde Türkiye'de, İstanbul'da işte kültür, e, günlük kültüre çok meraklıydım. Filmler, bak Avrupa'da ne oluyor? Ancak bunları e, e, kültür merkezleriyle, Fransız Kültür Merkezi, İngiliz Kültür Merkezi, onlarla takip eder. Ay bizde de olsa falan, Türkiye'de böyle olsa derdim.
Aynı şey.
otuz beş yıl evvel. Şimdi e, sevinçle görüyorum ki Türkiye de böyle bir işe girişmiş, buna bütçe ayırmış. E, bütün bu e, yerinde bir şey, e, yerinde bir tasarım, yerinde bir fikir, e, tabii dikkatle ayrıntılara özen göstererek Türkiye'nin e, e, geçmişten gelen kimliğiyle modern kimliği de birleştirerek e, Türklerin de son iki yüz yılda modern bir dünyaya girdikleri modern kültürleri olduğunu da duyurarak e, umuyorum ki bu Yunus Emre Kültür Merkezleri e, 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 Türk Türkiye'de yaşayan herkesin yaratıcılığını, dilini, kültürünün zenginliğini, hoşgörüsünü, öfkesini, insanlığını dünyaya anlatacak, e, modern dünyanın seveceği, kabul edeceği yeni modern Türk kimliğinin oluşmasında dünyayla bir çeşit konuşma halinde olmak çok önemlidir. Yalnızca kendimiz şekillendirmeyiz kendi kimliğimizi. E, dünyanın bizde ne gördüğüne de dikkat ederiz. Onlarla da konuşur, e, konuşuruz, tartışırız. Kendi kimliğimizi e, şekillendirmek tek başımıza yapacağımız bir iş değildir. Dünyayla konuşa konuşa e, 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 Tartışa konuşa, eleştire konuşa ilerleyerek yapacağımız bir şeydir. Bu bakımdan Yunus Emre Kültür Merkezlerinin yalnızca Türkiye'yi tanıtmak değil, modern Türk kimliğinin inşası konusunda da önemli bir ayaklardan biri olduğunu düşünüyorum. Çok başarılı olmalarını, bu etler, bu şeylerin yalnızca övülmemesi, eleştirilmesi ama o eleştirilerin yıkım, yani zorluk çıkarmaya değil, yapıcı eleştiriyle zenginleşmesini diliyorum. Çok tebrikler. Beni buraya çağırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok
En önemli, en büyük alma mater'den devlet
Sağ olun efendim. Zahmet yavaş yavaş yavaş. on günlük bir geçmişi var efendim. Siz giderken size ağırlık olacak ama biz taşıyacağız. Küçük bir de hediyemiz olacak efendim.
Öyle mi?
Ee, evet.
Hocam. Çok güzel, evet, çok güzel. Buyurun.
Bunu da hanımefendi için düşünmüştük. <laughs>
<laughs> Ama onun işi var, döndü o erkeğe.
Evet.
Evet. Peki bunları da aldık.
Artık çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Peki, gidiyoruz.
Buyurun pekala.
Artık gidelim. Evet, siz de şimdi onlarla. Evet, çok daha güzel.
Evet, olsun olsun, evet.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Yolunuz uzun, daha tutmayalım size.
Ayaklarınıza sağlık.
Peki. Tamam, sizi ayrılıyoruz galiba. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Kendimi evde hissettim. Evet.
Gerçekten büyük bir zevk oldu sizinle tanışmak.
Evet, çok çok teşekkürler.
İnşallah bundan sonra da
Çok teşekkürler.
Çok memnun oldum efendim.
görüşürüz olur. Sağ olun.
İnşallah Yunus Emre şeyleri başarılı ama daha çok başlasınız görüyorum.
Çok sağ olun. Ha, evet, kesinlikle.
Evet.
Evet, evet.
Daha imza yok.
Artık yok.
Çok teşekkürler.
<laughs>
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Evet.